Arkadaşlar, some ifadesinin anlamlarını gördük. Şimdi ise some ifadesinden türemiş kelimeleri göreceğiz. Bunlar da en az some kadar önemli bizim için ve en az onun kadar sık kullanacağız. Ve bize çok fazla günlük hayatta yardımcı olacak ifadeler. Nedir bunlar? Someone ya da somebody. Birisi demek arkadaşlar. Herhangi birisinden bahsederken işte birisi bizi gözetliyor ya da birisi seni sordu şeklinde someone ya da somebody'yi kullanabileceğiz. Somewhere. Bir yer demek arkadaşlar. Sometime bir ara demek. Örneğin bir ara kahve içelim ya da bir ara bana raporları getir şeklinde. Sometimes bazen demek. Someday ise arkadaşlar bir gün demek. Nasıl bir gün peki? One day ya da someday aynı anlama geliyor. Aşağıdaki örnekte bunu vurgulayacağız. Şimdi örnekler üzerinden arkadaşlar some'dan türeyen kelimeler nasıl kullanılıyormuş bunlara bakalım. This necklace would be too cheap for someone special. Bu kolye would be too cheap. Aşırı ucuz olur. For şu kişi için, kim için? Someone special. Özel biri için aşırı ucuz olur. Diyelim ben kolye alacağım bir sevdiğime. Bana biri bir kolye örneği gösterildi. Basit geldi bana biraz ve ben böyle söylüyorum. Ya özel birisi için bu aşırı ucuz olur. Özel birisi. Someone special. Nasıl birisi? Herhangi biri. Bakın burada belirsiz bir kişiye atıfta bulunuyoruz. Bu yüzden someone diyoruz. Yani o kişiyi belirli hale getirmiyoruz. Ve bakın bir istisna var. Normalde sıfatlar ismin önüne gelir, doğru mu? Kelimenin önüne gelir. Örneğin a special guest, özel bir misafir. Ama bakın someone kullandığımızda sıfatı soluna değil sağına yazıyoruz. Someone important, önemli biri. Someone special, özel biri ya da someone serious, ciddi biri şeklinde. Burada arkadaşlar somebody, someone, somewhere bu tarz ifadelerden sonra eğer ki bir sıfat kullanacaksak sıfatı öncesinde değil sonrasında yazıyoruz. Bu alışık olduğumuz e, kullanımın biraz dışında. Bu da aklımızda bulunsun. Someone ve somebody aslında aynı kapıya çıkıyor arkadaşlar. Bakın ikinci örnekte de somebody kullandık ama anlam aynı. Have you ever dated somebody? Hiç biriyle çıktın mı? Birisi. Bakın herhangi birisinden bahsediyorum. Ya da have you ever dated someone? Burada someone da kullanabilirim. Somebody from another country. Başka bir ülkeden. Öyle birisi ki bakın somebody from another country. Başka bir ülkeden herhangi biriyle hiç çıktın mı? Flört ettin mi? Sevgili oldun mu? Yani yabancı sevgilin oldu mu diyoruz aslında. Have you ever dated somebody? Hiç biriyle çıktın mı? Nasıl biri? Başka ülkeden biriyle çıktın mı? Someone ve somebody bu şekilde kullanılıyormuş. Peki somewhere ifadesi ne demek? Bir yer demek arkadaşlar. Bakın yine Ee, sakin bir yer, sessiz bir yer, gizli bir yer. Yani herhangi bilinmeyen bir yere atıfta bulunduğumda mekan olarak somewhere ifadesini kullanıyorum. Damn it, kahretsin. Zeynep is here too. Zeynep de burada. Tüh, Zeynep de burada. Shall we go somewhere else? Başka bir yere gidelim mi? Bakın demek ki ortamda tanıdığımız biri var ve hoşlanmadık bundan. Damn it, tüh, kahretsin. Zeynep is here too. Zeynep de burada. Shall we go somewhere else? Başka bir yere gidelim mi? Somewhere special, özel bir yer. Somewhere expensive, pahalı bir yer. Mesela bir mekandan bahsediyorum. Demek ki burada da yine arkadaşlar sağına yazıyorum. Bu kullanım someone ve somebody'ye benziyor. Somewhere ifadesiyle ikinci bir örneğimiz daha var. His house, evi, onun evi is somewhere near the library. Kütüphanenin yanında bir yerde. Bakın yine bir yer diyorum. Somewhere. Ama nasıl bir yer? Bir yer. Somewhere near. Yakınında, yanında. Neyin yanında? The library. Kütüphanenin yakınında bir yerde. Onun evi kütüphanenin yakınında bir yerde. That's why he always studies there. Bu yüzden hep orada çalışıyor. That's why. Bu yüzden demek arkadaşlar. That's why I lied to you. Sana bu yüzden yalan söyledim. That's why he always studies there. İşte bu yüzden sürekli orada çalışıyor. Çünkü evi kütüphaneye yakın bir yerde. Bakın somewhere ifadesinde çok sık kullanıyoruz günlük hayatta. Peki sometime ne demek arkadaşlar? Bakın hem sometime'ı göreceğiz hem sometimes. Bir de S takısı gelmiş halini göreceğiz. Sometime bir ara demek arkadaşlar. Bir ara bana uğra der gibi. Why don't you get your car washed sometime? Bir ara niye arabanı yıkatmıyorsun? Ya da burada why don't you ifadesi yapsan iyi olur gibi ya da yap demek gibi arkadaşlar. Mesela akşam niye bir yerlere gitmiyoruz? Gidelim mi anlamında. Why don't you get your car washed? Arabanı neden yıkatmıyorsun bir ara? Bir ara arabanı yıkatsana demek aslında bu. Bakın arkadaşlar, get something done, bir şeyi yaptırmak demekti ya da have something done. Bu yapıyı da arkadaşlar görmüştük ve artık eski gördüğümüz yapıları yeni örneklerde kullanmamız gerekiyor. Bunları artık pekiştirme şansımız da olacak. You can hardly see the exterior. Ya dışarıyı zar zor görüyorsun. Arabanı niye bir ara yıkatmıyorsun? Bir ara yıkatsana. Sometime bir ara demek arkadaşlar. Bir ara bana uğra, bir ara şuraya gidelim, bir ara şu işi halledelim der gibi. Peki S takısı geldiğinde sometimes. Burada da arkadaşlar bir ara değil de bazen anlamına bürünüyor. I sometimes, ben bazen, go to nature, doğaya giderim ya da işte ormana, yani e, şehirden uzağa giderim. To listen to myself, kendimi dinlemek için, and relax, ve rahatlamak için.
Bazen rahatlamak ve rahatlamak için ve kendimi dinlemek için doğaya giderim. I sometimes. Bu şekilde arkadaşlar, bazen anlamında. Bakın sometimes'ı cümlede farklı yerlere kullanabiliyoruz. Genelde özneden e, sonra da kullanabiliyoruz. He sometimes blah blah. Bazen şöyle yapar. Ya da en başta sometimes, bazen, bakın başta da kullanabiliyoruz. Some people get me wrong. Bazı insanlar beni yanlış anlar. Bakın sometimes'ı da kullandık, some'ı da kullandık. Some ne demekti? Birkaç, biraz, bazı. Bakın burada some people dedik. Demek ki bazı insanlar diyeceğiz. Biraz insanlar demeyeceğiz. Sayılabilir bir şeyle kullanıldı. Bir önceki videoda some'ı zaten gördük. Bazen bazıları, bazı insanlar beni yanlış anlar. Bu bir şarkı sözü arkadaşlar. Sometimes some people get me wrong şeklinde. Son olarak someday. Someday ve one day arkadaşlar, gelecekte belirsiz bir zamanı konuşuyorsak bu durumda kullanıyoruz. Yani Türkçe'de ne diyoruz? Ya bir gün hayallerim gerçek olacak biliyorum. Bunu kast, kastımız ne? Hayallerim sadece yirmi dört saatte mi gerçek olacak ya da bir gün mü? Hayır. Burada kastımız ne? Belirsiz bir zaman. Bir gün her şey güzel olacak. Bunu biliyorum. Ya da bir gün her şey tersine dönecek. Bir gün her şey daha iyi olacak gibi bir gün gelecekte belirsiz bir zamanı konuşuyorsak arkadaşlar bir gün diyoruz. Yani bir gün aradığın kişiyi bulacaksın şeklinde. You will find your other half. Arkadaşlar your other half ne demek? Senin diğer yarın. Biz ne diyoruz? Yani diğer yarımı buldum, aradığım kişiyi buldum. You will find, bulacaksın kimi? Your other half. Diğer yarını. Your other half. And start ve başlayacaksın. Ne, ne başlayacaksın? Start a family. Hayda, ne demek? Aile başlamak. Hayır. Start a family, aile kurmak demek arkadaşlar. Aile kurmak. You will find your other half. Diğer yarını bulacaksın ve bir aile kuracaksın. Start a family someday. Bir gün. Ya da one day, bir gün. One day de diyebiliriz. İkisi de aynı kapıya çıkıyor. Ama bu one day'den kastımız yirmi dört saat değil. Gelecekteki belirsiz bir zaman arkadaşlar. Bir gün diğer yarını bulacaksın ve bir aile kuracaksın şeklinde. Someone, somebody, birisi, herhangi birisinden bahsederken. Somewhere, bir yer demek arkadaşlar, herhangi bir yer. Sometime, bir ara demek. Bir ara bana uğra, bir ara şunu yap şeklinde. Sometimes, bazen demek. Bazen şöyle olur, bazen şuraya giderim, bazen dışarıda yerim, bazen evde yemek yaparım gibi. Someday ise arkadaşlar bir gün, gelecekteki belirsiz bir zaman. Bir gün gelecek ve bunun hesabını vereceksin. Bir gün gelecek, hatanı anlayacaksın gibi. Bir gün hatanın farkına varacaksın gibi. Bunlar da some'ın önemli türevleri arkadaşlar.